Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda farklı olanı bul oyununu oynayacağız. 30 sorumuz olacak, her soru 1 puan, aldığımız puanları yorumlara yazalım. Farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. Farklı olanı bulabilir misin? Kolay bir soruydu, daha iyisini yapabilirsin. Bu tatlı çilekli harflerden hangisi farklı? Tebrikler, iyi gidiyorsun. Doğru olan emoji hangisi acaba? Farklı olanı bulabilir misin? İlk 10 sorumuz kolay seviye. İlerleyen sorularda orta ve zor sorularımız olacak. Bu oyunda dikkat çok önemli. Farklı olanı bulabilir misin? Aslında bu kolay bir soruydu. Gizlenmiş sayıyı bulabilir misin? Cevabımız 689, fark edenler yorumlara yazsın. Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler, bu şekilde devam. Eksik olan rakamı bulabilir misin? Eksik olan rakamımız 4 olacaktı. Şimdi orta seviye sorulara geçiyoruz. Emojilerle anlatılmak istenen kelime ne olabilir? Tabii ki balon. Farklı olanı bulabilir misin?
Orta seviye sorulara da iyi başladın, tebrikler. Sayıyı bulabilir misin? Tebrikler. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Çizgi filmi tahmin edebilir misin? Niloya diyenler beğen yapsın. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler, zor sorular öncesi iyi bir çalışma yaptık. Harflerin yerini aklında tut. Y harfi neredeydi? Doğru bilenler abone olsun. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Bu soruda biraz dikkatli bakmalısın. Harikasın. Farklı olanı bulabilir misin? Tekrarı olmayan harf hangisi?
Hangisini tercih edersin? Tercihleri yorumlara yazın. Çok kez gördüğünüz Google simgesinde soru işareti yerine hangi renk gelmelidir? Dikkatli olanlar sarı renk cevabını vermiştir. Farklı olanı bulabilir misin? Tatil kelimesini tabloda bulabilir misin? Bu spor dalı ne olabilir? Handball. B harfini bulabilir misin? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.